Hocam, önceden benim dişlerim çok güzeldi. Estetiği de güzeldi, duruşu da güzeldi. Hatta bu konuda hava bile atıyordum. Ama dişlerim aralanmaya başladı. Dişlerimde bir dişimde, iki dişimde uzamalar oldu. Ben şu an kendimi beğenmiyorum. Neden? Ben de bir diş hekimine sorayım dedim. Sizinle bu konuyu dinlemek istiyorum diyor. Biz bu konuda şunu diyelim. Diş aralanması varsa, dişlerde hareketlenme ya da uzama hissediyorsanız ciddi anlamda o bölgede diş eti probleminiz ve buna bağlı kemik kaybınız başlamış demektir. Yakın gelecekte bu dişimizde sallanma dediğimiz lüksasyon başlayacak ve siz bu dişi kaybedeceksiniz.